Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba deyin gençler. <laughs> Bugün Rahma'yı çağırdık erkenden. Dedik ki e, tatilimizi değerlendirelim, hiçbir yere çıkmadık. E, bugün pikniğe gidiyoruz. Hem dedik ki yeni bir yer keşfedelim. E, kanyon varmış Ankara'da. E, bize de çok uzak değil. E, oraya gidelim dedik. Bakalım nasıl bir yer, biz de bilmiyoruz. E, bizim için yeni bir yer olacak. Siz de bizimle birlikte izleyin. Belki beğenirseniz siz de gidersiniz. Ben Bilecik'te bir kere kanyona gitmiştim. Bizim e, memlekette kanyon var. Güzel oluyor yani. Hatta iki kere gittim. E, hatta bizim Bilecik'tekine biz giriyoruz yani normal bir şekilde. <laughs> Giriyoruz, yüzüyoruz falan. Çok soğuk oluyor ama güzel oluyor. E, buradakini daha yeni keşfettiğimiz için öyle bir şey var mı bilmiyoruz ama kalabalık olur muhtemelen bugün. Çünkü tatil ve bayram bildiğiniz üzere herkese tatil olduğu için kalabalık oluyor diye tahmin ediyoruz. Bakalım.
Ben devam et.
Arkadaşlar bu kanyon çok ücra bir yerlerde. Ee, internet de çıkmıyor, çekmiyor. İnternetsiz kaldık. Allah.
In two hundred meters, your destination will be on the right.
Ne? Orada mıydı?
Biraz macera arıyoruz diyor Nuri.
Ya.
<laughs> Nuri hatta bak şu dağlarda kekik mekik bulursak alalım.
Yok burası.
Valla daha, daha, daha bak işte. Bence bunlar da kanyona geldiler.
Bence yaklaştık gibi geliyor.
Hatta dedi zaten burada araba bir yere araba bırakacaksın.
Yok yok zaten geldik diyor Google. Burada.
Şöyle bir gezelim biraz.
Şöyle bir bak bakayım kanyon gözüküyor mu?
Ya orada da araba var.
Bence biraz gidelim mi aşkım da?
Ya daha da ileri.
Daha ileri gidebiliriz.
Alim, trekking yapmaya hazır mısın Alim?
Baba orada mangal yapılmaz.
Ha? Burada mangal yapılmaz mı?
Bugün yürüyüş yapacağız.
Yapılmaz diyorum işte. Bence.
Neden?
Ama mangallık bir yere benzer. Ama çok araba var.
Yok, mangal yeri yok zaten. Yerde yapacağız.
Bizi nasıl bir sürpriz bekliyor acaba? Merakla bekliyorum ben de.
Ben de. Daha önce gitmediniz mi?
Yok gitmedik bugün.
Ha, ilk defa.
Hepimize sürpriz olacak yani.
Bence artık son durağımız burada.
Ben de öyle düşünüyorum. Sen biraz aşkım şuradan aşağıya doğru biraz bak.
Hadi bismillah.
Nereye at, neyi hatırladım biliyor musun Nuri? Bayramda hatırlıyor musun? Gitmiştik ya şeyler, şey kanyona Söğüt'te.
Hadi. İnelim. Dur.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Hatta şuraya ekleyelim. Yani e, bazı takipçiler yazmıştı ki bugüne kadar çektiğiniz en güzel video. Yani köyde kanyona gitmiştik. İnanılmaz güzeldi. Kızlar ya bir gün ben sizi bizim memlekete götüreyim.
İniyor muyuz? Gece mi?
Bilecik'e. Evet.
Olur. Çalışmadığım bir gün olur.
Kanyona gitmiştik orada ama yani çocuklarla falan çok zor inmiştik. Gerçekten çok ücra bir yerde. Çok da eğlenmiştik ya. Hayatımdaki en güzel doğa gezisi gibi bir şeydi yani. Muhteşemdi. Ne oldu?
Bir şey.
Hadi bakalım şimdi hazır mıyız tekrar bir kanyon <laughs> turu?
Ayağım.
Şelalenin sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Şırıl şırıl gidiyor.
Alime şey aldım.
Hı?
E, Alime deniz şortu aldım. Duruma göre Alim suya sokarım ben. <laughs> Benim oğlum cıp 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 yüzsün mü?
Ya.
İster misin cıp cıp yüzmek? Hadi şarkı söyleyeceğiz. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Bak sallıyor.
Ne oluyor? Ormana gidiyoruz değil mi? Hadi gidelim. Giga ablanın elini bırakma ama. Nisa ablası elini tut hadi. Ablanın sözünü dinle, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi yürü bakalım, yürü. Anlaştık mı dedim, direkt duruyor. Böyleymiş. Böyle gidiliyormuş. Yok böyle gidiliyormuş.
Tamam ben. Tamam buradan gireceğiz.
Ha?
Yok buradan değil bence. Adam dümdüz gidin dedi ama.
Ha, burada mülkü sahibi bunu başka birinin mülkü orası.
Ben kapıdan gireyim.
Orası bence özel yer.
Yalnız var ya ne kadar güzel yere ev yapmışlar ha. Yaz, Nuri böyle bir şey olsa mesela yazın burada kalırsın yani. Mis gibi orman içi.
Ayılar, ayılarla boğuşuyorsun.
He? Bakın şurada bir mekan bulduk.
Ben, ben, ben ateş için hazırlanıyorum.
Biraz güzel gibi. Biraz bir koku var. Kötü bir koku var sanki burada. Aşkım bak mangal yeri de burada var işte taşlarla. Nasıl arkadaşlar?
Kanyon için bu su biraz kirli geliyor, geliyor bana. Ama tabii takip, takip etmek gerek.
Ay kurbağa gördüm.
Millet bir şeyler ata ata içine kötüler kötüler.
Biz geldik. Biz sonunda yer bulduk arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Yalnız ışık harika değil mi?
Evet.
Yer bulduk. Ee, oturuyoruz. Çok da güzel bir yer böyle. Çevrede çok insan olmayan güzel bir yer. Ee, bir yer bulduk. Hiç değil değil de anlatırım size sonra. <laughs> Anneciğim. Anneciğim dur.
Bakalım Cengi Paşa moto.
Apple, apple, apple. Ah, apple. Neyse size anlatırım sonra arkadaşlar. Bir yer bulduk. Orası iyi değildi. Güzeldi de işte insanlar biraz sıkıntılıydı. Burada en azından yanımızda aile var. <laughs> Şöyle bakın Rahma'yla Rahma'yla Alim Toş, Aydın Toş takılıyorlar böyle.
Abi.
Aydın'ın eline ekmek, Alim'in eline ekmek verdim. E, ayakkabılarını çamura soktuğu için ayakkabılarını çıkardım. E, Allah'tan ben biliyorum çünkü oğlumu. Herkes kendi evladını bilir. <laughs> E, yedek ayakkabı getirdim. Sandalet getirdim. Dedim sandaleti burada giyer. Ben işte sandaletini getiriyor şimdi mutavakkil inşallah. E, sonrasında mangalımızı yakacağız. Ama mekan çok güzel yani. Böyle akarsu var falan, güzel bir yer.
Ama tek bir kötü yanı yorucu. Yani yer bulmak vesaire falan yorucu. Bir de mangal yapacak yeri de yok. Şimdi kocam kocam mücadele ediyor. Ee, şey ne, ne diyorlar? Zorlu orman koşullarında e, bir ateş yakacak şimdi.
Ateşsiz taşlarla ateş yakacağız.
Şey ne diyorlar? Çakmak taşıyla e, birbirine vura vura ateş yakacak. Aşkım şey var mı? Çakmak şaka maka.
Var var.
Birinden isteriz ya.
Ee,
Ailem gitme.
Naco burada keyif yapıyor.
Habersin.
Evet. Naco sinirlendi az önce arkadaşlar. Diye ben size sakin sakin anlatayım. Biz önce bir yer bulduk, mekan bulduk. Tepeden böyle beş altı tane e, yani insan ki gözükmüyorlar zaten ormanın içinde. Fotoğraflarımızı falan çekiyorlar falan. O kadar rahatsız olduk ki. Naco <laughs> sinirlendi zaten. O fark etmiş, ben fark etmedim. Sonra oradan ayrıldık hemen. Buraya geldik. Resmen taciz yani. Hiç hoş değil.
Yani bile bile sizi çekiyorlar ama kendileri mi çekiyorlar?
Yok yok, bizi çekiyorlar, gülüşüyorlarmış bir de.
Gerizekalı.
İşte o yüzden ben hiç Nurlar falan gelmeden dedim biz buradan çıkalım.
Aşkım.
Ee, Nurlar arabada eşyaları almaya gelmişler. Oradan çıktık, Nurları bekledim. Aldım, başka bir yere gidelim diye. Burada yanımızda bir aile var. Ne yapacaksın Ali? Hadi at bakalım suya. Hadi bakalım. Moka kilanca.
Albert.
<laughs> Suya düşme, tamam mı? Dikkat et anneciğim. Su zaten ayak ayağınız kadar arkadaşlar. Çok kısa da. O yüzden rahatsız bir tık ama tabii üstünü kirletmese iyi.
Haydi. Bak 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 bak. Benim oğlum ne yapıyor ya? Dua iç içi. Haydi. <laughs>
He.
Pantolonu sıyırmış. Ayaklar suya mı değdi, değdiriyorsun? Do you like it? Ha? Ha? Ne yapıyorsun sen de ya?
He loves it. He loves it.
No, no, Alim, don't wash it, don't wash it.
Look, look, look. Look, he's going.
Alim suyu yıkıyor, ayakkabı yıkayacakmış.
He's going again.
Aba baba. Yes, go, go, go.
Abi bak buraya da bakabilirsin. Bak bak. Ne var?
Alim buraya getirebilirse aşkım, burada otursun mu tokin önünde. Burada otursun taşta, ayaklar suya koysun. Getir buraya.
Fazla top var ama şey çok soğuk.
Aydın su çok sever. Yanıyor, dur yavaş yavaş. Bak it.
Hello yap.
Hello.
Hello. Biz suya girdik.
Suya girdik.
Çok eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz.
Yuppi. Hadi gel yürüyelim mi?
Valla burası güzeldi ama hazırlayıp pişirip getirseydik daha iyi olurmuş. He? Bak. Benim oğlum trekking yapıyor ya. Bak bak bak. Trekkingci oğlum ya. Slowly, go slowly. Yavaş yavaş. O tarafta git de suda düşersen bu taraftan yakalarım seni. <laughs> Come Alim, come and sit here. Come and sit here. Yavaş yavaş gel. Burada otur. Gel, buraya gel.
Biz geliyoruz, bize bak. Gel hadi. Arkadaşlar biz şimdi yürüyüşe çıktık. Oğluma bakıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Amazon ormanlardayız arkadaşlar.
Evet. Hatırlıyor musun? Alim'in yıllar önce kucakta bir videosu vardı. Oğlum daha Afrika'nın ormanlarında gezeceksin diyordu. <laughs> Bu ormanlara alış diyordum ama işte gidemedik, gezemedik. Zalim kader.
Amazon ormanlar. Ama burası bayağı bir ciddi orman burası.
Şimdi aşkım sizin ormanlara benziyor mu? Şimdi e, kanyona gidiyoruz arkadaşlar. Ay vallahi yoruldum.
Sen çok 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 peşindesin Aydın. Hiç doymuyorsun.
<laughs> Aydın da bu ara şeye tutuldu. Su aşırı içiyor biliyor musunuz? Şey e, ek gıdaya hala geçişimiz sağlanamadı. Ek gıda istemiyor ama suya bayılıyoruz.
Aa, Aydın.
Bakalım bakalım. Alime bakın, Rahman'ın elini tutuyor.
Tamam içiyorsun, pırr yapma.
Benle gelmek istemedi. Şimdi ben öndeki tehlikeleri kolluyorum arkadaşlar. Çocuklarımdan önce gidip. Ya normalde e, biz Yenişehir'dekine gitmiştik değil mi Nuri? Bir Yenişehir'de bir de İnisar, İnisar'daki kanyona gittik. İkisi de çok güzel, temizdi.
O daha tehlike ya. Bu dümdüz yoldan gidiyoruz.
Aynen, burası tehlikeli değil. Burası çocuklarla gelinebilecek bir kanyon. Ama daha gerisini görmedik.
Dağdan aşağı doğru iniyordu.
İnisar'daki çok tehlikeliydi ama çok da güzel bir kanyondu. Şimdi önümüz açıldı biraz da daha gelmedik. Ama yaklaştık sanırım, hop mop diye sesler geliyor çünkü. Muhtemelen suya giriyorlar. Bunun yolu kolay dedik ama sanki değilmiş gibi bitmiyor.
Nereye kadar? Sonuna kadar.
Aha geldik gibi ama Nuri.
Bir yandan da Alim'i kolluyorum da Nur Aydın babasının kucağında. Gerçi Rahma bırakmaz benim oğluşumu. Benim oğluşum onun oğluşu çünkü. Oğluşum benim yanıma geldi arkadaşlar. Babamızı önden gönderdik. Hadi bakalım. Follow me, follow me. One. Çık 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 çık. Turn around. Arkadaşlar babamız kaybolacak diye korktuk. <laughs> Dedim ki hemen babanı bul. Yoksa baban kaybolur. Orada değil, orada değil baba. Ah, aşkım niye o tarafa gittin? Bu tarafta galiba kan yok değil. Tamam o zaman.
Baba! Robbie! Robbie neredesin? Robbie neredesin? Robbie burada.
Buldun mu?
Burada mı?
Eh, aferin.
Robbie!
Aferin. Bunu.
Robbie! Robbie!
Slowly, walk slowly, watch out.
Hadi şarkı söyleyelim Alim. Follow me. Dikkat et. Dur. Şimdi büyük su geliyor. Büyük kanyon. Bekle. Bekle. Geldik mi? Ha.
Baba, stop it.
Dur dur dur. Dur bekle. Babam. Oo. Şimdi son tehlikeli düzlükten geçtik hep beraber.
Nerede?
Geliyorlar onlar da. İşte kanyonun cafcaflı yönüne geldik arkadaşlar şimdi.
Kamyonu son. Abi come here, come here.
Girecekse girsin. Yedek getirdim ben ona.
Aa, buradaymış.
Soğuk mu? Ya öyle yapma. Amcalara gelir. Gel buraya. Bu tarafta yap yapacaksın. Bakın arkadaşlar. Tamam yavaş ol. Yavaş ol. Yavaş ol. Slowly. Okay.
Yavaş, hadi, hadi slowly.
Alim yavaş ol annem. Bak
Hop, Ali.
ıslansın boş ver, bir şey olmaz da başkasını ıslatmasın. Gel gel bak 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 burası çok güzel. <laughs> Su çok soğuk kanyon suyu olduğu için. Normalde Alim girmek ister de o da giremiyor yani. Biraz giriyor geri çıkıyor. Ay ay Alim dur. <laughs> Ben Alim'e üst baş getirdim zaten. <laughs> Düşse de falan bir şey olmaz yani.
Evet,
Hadi ablanın elinden tut Alim. Tut ablanın elinden. <laughs> Üşüdü, nasıl gitti? <laughs> Soğuk mu Alim? <laughs>
Down. <laughs> Down.
Aydın suya bayılıyor arkadaşlar. O kadar seviyor ki.
Down. Çıkartıyorum, uğraşıyor buraya gel gelmek için.
<laughs> Bak bak hemen suya girecek.
Bak bak.
Hadi oğlum. <laughs> Alim sucuğa döndü.
Bu hasta olacak.
Çıkaracağım şimdi, bir şey olmaz.
Hey!
Hmm.
Ne yapıyor ya?
Bırak bırak. Bırak bırak yapsın oraya. Eğlensin, boş ver. Anneciğim biraz daha eğlen, fazla ıslanmadan. Çıp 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 çıp. Hadi hadi hadi. Ne o yılan şurada işte. <laughs> Biz geldik arkadaşlar. Yani şu an o kadar yorgun ve bitik durumdayım ki. Ee, Nur'u <laughs> Nur'u Alim'i yıkıyor, sonra onu uyutacağız. Sonrasında ben Aydın'ı yıkayacağım, onu uyutacağım. Çocukları bölüşeceğiz. <laughs> Genelde öyle oluyor yani, öyle yapıyoruz.
Hayır, o sarılar değil, pantolon gel.
Ee, yalnız bir iki bir şey söylemek istiyorum. Ne oldu aşkım?
Hani seçtin ya pantolonları.
Evet, Alim şimdi üç yaş sendromuyla paltonu ben giyeceğim, ben seçeceğim diyor. Şöyle kapıyı kapatayım da ses gelmesin. Şimdi arkadaşlar bu geçen <laughs> gene video attım. Orada da gene e, ablamın bu nişan mevzusuyla, evlilik mevzusuyla ilgili böyle çok yorum gelmiş. Şöyle ben kısaca açıklayayım. E, ablam biliyorsunuz nişanlanacak. E, bu genelde nişandan bahsettiğim videoların altına e, ne demek nişan yapmak, işte ikinci kez evlilikte nişan mı olurmuş, nişan alışverişine çıkmak mı olurmuş, nikah kıyıp geçin ne düğünü, e, işte kız mı sanki falan, böyle saçma yorumlar geliyor. E, geçenki videoda rica etmiştim bu konuyla ilgili daha fazla yorum yapılmaması hakkında. E, gene yorumlar gelmiş ama çok teşekkür ederim. E, böyle bir hışımla yorumlara <laughs> bakıyor dedim de. E, ama zaten burada birçok arkadaşım e, hemen böyle savunmaya geçmişler. Ben şimdi yorumları e, şey, eve geldim, sileceğim zaten o diğer yorumları da. E, ama sadece şunu söylemek istiyorum.
Ya şimdi biliyorsunuz zaten Türkiye'deki ekonomik durumları. Ee, bir sene sonra evlenebilecekler, düğün, hani evlerini falan kurabilecekler. Şimdi bir yıl boyunca nişan yapmasalar da nişan yok, söz yok. Bunlar niye sürekli birlikte geziyorlar diyeceksiniz. Ama dediğim gibi burada hiç kimseye laf anlatamazsın. Yani laf söylemek isteyen insan her şekilde lafını söyleyecek. Ben zaten dediğim gibi normalde umursamıyorum ama işte ablam üzülüyor yani, o yüzden yorum yapmamanızı rica etmiştim bu konuda. Ama e, bana destek olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. E, yorumlarda e, böyle direkt e, böyle ablamı koruyan mesajlar yazanlar olmuş e, vesaire. O, o kadar mutlu oldum ki. Bir de benimle aynı fikirde olanlara çok mutlu oldum. Yani sonuç olarak e, belki yani ablam daha öncesinde yaşamadı zaten, söylemiştim bunu.
Kapatma anne, kapatma.
Tamam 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 annem, kapatmam, nasıl istersen. Yani ablam daha öncesinde yaşamadı ve hani bu duyguları yaşamak istiyor. İsteme, nişan vesaire bunları yaşamak istiyor. Yani aslında e, ben kendi fikrimce böyle bir durumda mutluluklar diler geçerim ama e, bazıları öyle olmuyor yani. <laughs> Garip bir şekilde. Yani mesela erkeğe bir şey diyen yok ama konu kadın olunca herkes bir laf söyleyebiliyor. Aşkım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, yorumlarınız için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.